Regaip kandili var biliyorsunuz. Recep ayının ilk cuma gecesi idrak edilir. Bu ne zaman? Bakın ortaya çıkış tarihi bile belli. Resulullah yapmamış dedik. Ashab-ı kiram bilmiyor, görmemiş falan. İsterseniz onu da hiç uzatmadan her zaman kaynak olarak kullanıyoruz. İslam Ansiklopedisi'nin otuz dördüncü cildi. İnternetten rahatlıkla ulaşılabiliyor. Regaip gecesi diye bir madde var. Bakın bugün bu kandillerin, olmayan kandillerin devlet eliyle sürdürülmesinin en büyük müsebbibidir Diyanet İşleri Başkanlığı. Onlar bunu de böyle sürdürmeseler belki zamanla yok olup gidecek ama her sene gittikçe artıyor bu. Teşvik ediyorlar yani, böyle yapın böyle yapın. Kendi hazırladıkları maddede ne diyorlar bakın, regaip gecesi. Diyor ki bir defa böyle bir adlandırma var. Saçma sapan bir gerekçe de üretiyorlar. Hazreti Peygamber'in ana rahmine düştüğü gece falan diye.
Diyor.
Kendileri diyorlar ki Hazreti Peygamber'in regaip gecesinde ana rahmine düştüğü falan gibi asılsız rivayetler vardır diyor. Asılsız. Söylüyorlar. Böyle bir şeyin bir defa Allah aşkına tespiti mümkün müdür yani? Ve ayıptır da böyle şeyleri söylemek. Hadi geçtik. Regaip gecesi ile ilgili özel ibadet ve kutlamalar ne zaman çıkmış İslam dünyasında ilk kez ortaya? Diyor ki ta dördüncü yüzyılda ortaya çıkmış ve tarih belli. İlk kez diyor bin elli altı yılında Kudüs'te, bin seksen yedi yılında Bağdat'ta ortaya çıkmış. Yani Resulullah'ın vefatından belki dört yüz elli, dört yüz altmış, yetmiş yıl sonra ortaya çıkmış olan bir şey bizim dinimizden olabilir mi? Onu yaptığımızda sevap elde edebilir miyiz? Kendi, kendi söylüyor bak. Aynen okuyorum. otuz dördüncü cilt. İslam alimlerinin büyük bir kısmı Hazreti Peygamber, sahabe ve tabi'in dönemlerinde regaip kandilinin bilinmediğini, kandil geceleri kutlanmasının diğer dinlerin tesiriyle ortaya çıktığını, dolayısıyla bu gecede özel bir ibadet yapmanın dinde yeni ibadet ihdası, yeni ibadet ortaya çıkarmak anlamına geleceğini, Resul-i Ekrem tarafından genel olarak bidatların yasaklanmasının yanı sıra Cuma günü ve gecesine özel bir ibadet yapmasının özellikle yasaklandığını, bu sebeple regaip günü ve gecesinde muayyen ibadetler yapmanın dinen sakıncalı olduğunu belirtmişlerdir. Buyurun. Bunu söyleyen de Diyanet. Neyin o zaman siz şeyini yapıyorsunuz, sürdürüyorsunuz? Hani madem çoğunluktan yanaydınız her zaman, bizi azınlık olmakla suçluyordunuz. E buyurun.